Teknoloji Garajı izleyicileri hepinize merhabalar. Arçelik'in şu anda yeni gelen 2022 yılındaki 274-532 EI modelinin şimdi tanıtımını yapacağız. Aslında bu ürünümüz daha önceki yıllarda 2476 CEI olan modeli ve şu anda 2021 ve 2022 yıllarında satılan 274-581 EI modelinin yenilenmiş versiyonu. Aslında teknolojik özelliklerinde korumaları birazcık daha üst seviyeye artırılmış olan modeli. Ve şimdi hemen buzdolabımıza geçelim ve genel özelliklerine.
Üretim olarak baktığımızda rengi ise inox olan ve parmak izi tutmaz özellikle bir inox maddeden üretilmiş olan bir üründür. Bu arada dondurucusu alttan olan ve baktığımız zaman çift kapak özellikli bir üründür. Gösterge paneline baktığımız zaman ise direkt dijital olan bir üründür ve istediğiniz zaman tatil modu gibi veya ekonomik modlarda dahi kullanım imkanlarına kadar da sahiptir. Teknolojik olarak baktığımız zaman ise ProSmart Inverter motor,
ProSmart Inverter kompresörler sıcaklık dalgalanmalarının en aza indirerek daha az enerjiyle daha etkin bir soğutma aslında sağlıyor. Standart buzdolaplarına göre baktığımızda ise 4 kata kadar daha sessiz çalışma imkanı sunabiliyor ve bu motorlarda ortalama genel olarak ömürleri 10 yıl motor garantisi olarak veriyorlar.
ve aydınlatma olarak baktığımız zaman ise iç kısmında bakın her iki yan duvarda da LED aydınlatma özellikleri olan bir üründür bu arada. Koku filtre özelliklerinden tutun, FullFresh teknoloji özelliklerinden VitaminZone özelliklerine kadar mevcut olan bir üründür ve dolabımızın litre hacmi ve kapasite olarak büyük olmasına rağmen ses desibeli ise 39'a geliyor. Toplam hacim olarak baktığımızda ise 532 litredir. Ses seviye sınıfına baktığımız zaman ise C sınıfına geliyor.
Soğutucu bölümüne bakalım.
Şöyle hemen iç kısmını açalım. Soğutucu bölmemiz bu arada iki tane kapak sistemli olarak çekmeceli olaraktır bu arada. İstediğiniz zaman bunları tabii çıkartabilme ve içerisinden bakın şöyle bir adet de buzluk çıkıyor. Ve buzluğu istediğiniz zaman ise bunu çıkartıp bu şekilde de kullanabilme imkanına kadar da mevcut olan bir üründür. Bu arada kapaklı olarak bir buzluktur. Bu arada bu ürünümüzde hızlı soğutma özelliği mevcut olarak vardır.
Dolabımızda hızlı dondurma özelliği sayesinde dondurucuda saklamak istediğiniz gıdalarınızı hızlı bir şekilde dondurarak aslında burada bir nevi besin değerlerinin düşmemesi için saklama imkanı da size sunabiliyor. Ve burada ortalama baktığınız zaman günlük olarak 7 ile 8 kiloya kadar da hızlı dondurma özelliği de mevcuttur bu dolabımızda.
Dondurucu bölmemizin net hacmine baktığımız zaman ise 131 litreye geliyor. Ve istediğiniz zaman bakın şu şekilde kolaylıkla yukarı kaldırarak buradan da çıkartılma da yapabiliyor bu arada. Ve bakın en arka kısımdaki fanlarının ve sensörlerinin bulunan yeri ve şu anda kapı açık olduğu için bakın uyarı olarak sesli veriyor.
Şimdi buzdolabımızın üst kısmındaki soğutucu alanına bakalım bu arada. Kapı açıldığı zaman hemen gördüğünüz gibi dijitalde bu arada. Standart ayarlar 18'e 4'tür bu arada, bilginiz olsun. Şu anda gördüğünüz gibi soğutucu kısmı no frost olan bir dolaptır bu arada. Cool Plus özellikli
Cool Plus özelliğimizde gıdaların donma riskini tamamen düşürür ve kokuları birbirine kesinlikle karıştırmaz. Cool Plus'ta daha hızlı soğutma ve dondurmaya ek olarak ise daha güçlü ve sessiz bir performansa size sunabiliyor.
ve en arka kısımda evaporatör vardır. Evaporatör ve fan desteğiyle direkt her ayrı kanallardan ön kısma soğuk havayı direkt atabiliyor bu arada. Hızlı dondurma özelliği mevcut olan soğutucu fan bölme özellikli ve teknolojik özelliklerine baktığımız zaman ise Full Fresh Plus özellikli olan bir üründür.
Full Fresh Plus teknolojimize baktığımızda ise aslında bu teknolojiye sahip olan buzdolaplarında özel sebzelik tasarım ve hava kanalları bulunuyor. Bunların sayesinde aslında hassas bir nem kontrolünü sağlamasını yapıyor. En uygun şartlarda saklanan gıdaların bozulma ve bayatlamasını aslında bir nevi geciktirme yapıyor. Yeşilliklerde, sebzelerde ve meyvelerin özellikle 3 kat daha taze tutar ve güvenli bir şekilde de korumasını sağlıyor.
Gün ışığı döngüsüyle VitaminZone özelliğinde yeşil, kırmızı ve mavi olarak ve iç kısmına baktığımız zaman ise en arka bölmede bunların direkt renklerini değiştirerek gün ışığı döngüsüyle vitamin zone özelliği de.
Vitamin Zone özelliğimizde Arçelik aslında bu VitaminZone teknolojisiyle doğal gün ışığı döngüsü sağlıyor aslında. Bir nevi aslında burada simüle ederek kırmızı, mavi, yeşil olarak renklerin dönmesi sayesinde böylece buzdolabınızdaki meyveleri ve sebzelerin taze ve canlı görünümünü yanı sıra vitamin değerlerini de aslında daha uzun süre tutmasını ve korumasını sağlıyor.
Kahvaltı çekmecesine baktığımız zaman ise yine aynı şekilde geniş özellikte olan bir üründür. Et, balık ve şarküteri ürünlerinizi kolaylıkla da saklama imkanı size sunabiliyor.
Sıfır kahvaltı çekmecesine baktığımızda ise hem kısa sürede tüketilecek et ve balık gibi ürünlerin kahvaltılık malzemelerini soğuk olarak saklanması için en ideal bir alandır aslında.
Dolabımız belirli bir süre içerisinde açık kaldığı zaman her iki duvarındaki led aydınlatma üzerinden direkt sesli ve ışıklı olarak uyarı verebiliyor. Yan kısma baktığımız zaman ise direkt 4 raf üzerinde yapılmış ve malzeme içerikleri gayet plastiği sağlam ve kuvvetli bir plastik. Ve yumurtalık olarak baktığımız zaman ise iki tane istediğiniz her rafa konulabilecek şekilde ölçüde yapılmış olan bir üründür. Soğutucu bölmemizin hacim olarak baktığımız zaman ise 401 litre net olarak kullanılabilir hacimine sahiptir.
Enerji tüketimine baktığımız zaman ise E enerji sınıfına geliyor. Yıllık olarak elektrik tüketimine baktığımız zaman ise 283 kWh'e geliyor.
Burada dondurucu bölmemizin net kullanılabilir hacmine baktığımız zaman ise 131'dir. Soğutucu bölmemiz ise 401'e gelir. Ses desibeli olarak baktığımız zaman ise 39 desibeldir. Sınıflandırma olarak baktığımız zaman ise C sınıfına gelir. Yeni buzdolabımızın ağırlık olarak baktığımız zaman ise 97 kiloya geliyor. Yükseklik olarak baktığımızda ise 1.86'ya geliyor. Derinlik olarak ise 75,5'tur. En olarak baktığımız zaman ise 74'e geliyor. Hatta şöyle baktığımız zaman bakın hemen alt kısımda da burada da görebilirsiniz bütün ölçülerini.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 274 532 EI buzdolabımız gayet güzel. Çünkü eklenen en son VitaminZone özelliğiyle gün ışığı döngüsünde aslında bir nevi simüle ediyor ve simüle etmesinden dolayı da 30 güne yakın aslında yeşilliklerinizi ve sebzelerinizi koruma özelliği sağlıyor. O yüzden daha önceki olan versiyonlarda ise bu sadece FullFresh Plus olarak geçiyordu. VitaminZone artık yenilenmiş teknoloji özellikleriyle de şu anda satışa da sunuldu. Teknoloji Garajı kanalımıza abone olmayı unutmayın.